Vlad and Niki.
Roketim nerede?
Hadi Niki. Aa.
Gitmeden önce dinlenmeye ihtiyacım var.
Evet. Tamam, bilet almamız gerekiyor.
Okay. Cool.
Çok güzel.
Evet.
Anne bak.
Bence senin için çok küçük. Hadi başka bulalım.
Okay.
Hayır, çok ıslak.
Evet. Bu benim.
Hayır, bu benim roketim.
Merhaba, selam. Hazır mısınız? Ben de.
Evet. Niki, hazır mısın?
Evet, evet. Vlad, hadi gidelim.
Hoşça kal. Come on.
Evet. Çok bir beşlik.
Bunu ister misin? Evet, evet. Wow, çok büyük bir roket değil mi? Evet. Bana gösterebilir misin? Wow, süper havalı, evet.
Evet.
Şimdi ne kadar küçük. Anne. Bugün için büyük bir planımız var. Dişlerini fırçala, araba sür, kumla oyna, biraz meyve ye, iyi eğlenceler.
Okay. Okay.
Aa, peki. Kendi dondurmamızı yapalım mı? Peki. Çalışmıyor. Beyaz renk senin için. Evet, evet. İçine koy. Ve çikolata sosunu ekle. Çikolata, çikolata. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Biri hazır. Pembe rengi sever misin? Evet. Peki. 1, 2, 3, 4, 5. Yuhu, çak bir beşlik. Aferin. Hadi. Uhu, çok güzel. 1, 2, 3. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Hadi, çok iyi. 1, 2, 3, 4. Aferin. Tamam.
Okay.
Bu taraftan. Peki bu taraftan ve buraya park et lütfen. Park yerim burada. Arabalarla oynayın. Bitti. Yemeğe ihtiyacımız var. Evet. Tamam, hadi gidelim. Hadi bir smoothie yapalım. Tamam. Evet. Ah. Peki. Muz. Tamam. Beğendim. Çak bir beşlik. Aa, evet. Bir smoothie yapın. Bitti. Harika bir baloncuk partisi yapalım. Evet. Tamam. Vay canına. Vay canına, güzel ananas. Ah. Oo, balon partisi bitti. Bir aslan. Su aygırı. Bir su aygırı. Su aygırı. Oh evet. Su aygırı sever misin? Evet. Ben de. Wow. Ve bir fil. Çok hoş. Deve. Oh. Evet. Kitabı oku. Evet. Peki, aferin. Yaşasın, yaptık. Aa, bu da ne? Aa, bu bir kelebek. Güle güle.